Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kütür kütür, kıtır kıtır kornişon turşu nasıl kurulur? Tüm püf noktaları ve detaylarıyla birlikte sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Buyurun bu güzel tarifimi nasıl yapmışım beraber izleyelim. Bu şekilde 3 kiloluk kornişon salatalık aldım. Salatalık gördüğünüz gibi şu şekilde tırtıklı bir yapıya sahip olduğu için yıkarken çok iyi yıkamanız gerekiyor. Hatta birkaç kez yıkayın. Yıkarken de şu şekilde sürterek yıkarsanız şu aralarındaki, yakından da gösterelim. Şu aralarındaki yerlerde topraklar, çamurlar oluyor. Onların çıkmasını sağlayabilirsiniz. O nedenle birkaç kere yıkamanız gerekiyor. Turşuya başlamadan önce kornişon turşusu ile ilgili birkaç tane püf nokta vermek istiyorum. Kullanmış olduğunuz salatalığın türü çok önemli. Şu şekilde söyleyeyim, yani şu şekilde küçük boy kornişon alırsanız bunlar yapı olarak gördüğünüz gibi bakın daha sert. Yani kırılmaya biraz daha zor, eğimli olmadığı için bunların kurulduktan sonra bir aksilik çıkmazsa inşallah kıtır kıtır olacaktır. Ama yok, daha büyük, böyle biraz daha büyük kornişonlar alırsanız, mesela şunu göstereyim, bu biraz daha büyük. Hatta bunun biraz daha büyükler oluyor. Onları alırsanız zamanla onların içinin geçtiğini, biraz daha yumuşadığını göreceksiniz. O nedenle ben her zaman için şu şekilde küçük boy olan kornişonları daha çok tercih ediyorum. Diğer önemli bir husus ise gerçekten tecrübelerime dayanarak söylemek istiyorum. Kornişonu aldığınız gün mutlaka turşusunu kurmanız gerekiyor. Dışarıda ya da buzdolabında birkaç gün beklerse salatalığın zamanla biraz yumuşadığını göreceksiniz. Haliyle salatalık yumuşayınca turşunuzda da bu şekilde bir yumuşama söz konusu olacak. Pazardan aldığınız gün hemen kurarsanız gerçekten daha güzel olur. Hatta dalından taze kopartıp o saatler içerisinde kurulan kornişon turşusu daha güzel oluyor. Biliyorsunuz bir önceki videomda, yani geçen yıl kurmuş olduğum kornişon turşumda iki farklı su ile, bir sıcak su ile bir de soğuk su ile kornişon turşu kurmuştum. Arasındaki farkı tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla sizinle paylaşmıştım. İzlemeyenler için yine açıklama kısmına linki koyarım. Sıcak su ve soğuk su arasındaki farkı görebilirsiniz. Biliyorsunuz ben sıcak su olanı tercih etmiştim. Bugün de aynı şekilde sıcak suyla kornişon turşu nasıl kurulur onu göstermek istiyorum. Turşumuzu kurmadan önce salatalığımızı alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu iki uç kısımlarını şu şekilde, çok da yapmadan şu şekilde bir kesiyoruz. Bunları temizledikten sonra turşumuzu kurmaya başlayabiliriz. Bu şekilde 2 litrelik bir cam kavanoz kullanıyorum. Turşunun kolay mayalanabilmesi için şu şekilde nohut kullanıyoruz. Belli bir sayısı yok. Daha sonra da hazırlamış olduğumuz salatalıkları yerleştiriyoruz. Yerleştirirken de biraz dikkatli olun ki arada boşluklar olmasın. Ne kadar düzgün yerleştirirseniz o kadar çok turşunuz olacaktır.
Aralarına da şu şekilde sarımsak ekleyebilirsiniz. Bunların herhangi bir ölçüsü yok. Ne kadar seviyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Şu an sadece kornişon kullanıyorum. İsterseniz içine havuç ekleyebilirsiniz. Domates ekleyebilirsiniz. Yani karışık bir turşu da elde edebilirsiniz. Ben bugün sadece kornişon nasıl kurulur onu göstermek istiyorum. Şu şekilde aradaki boşlukları doldurun. Bastırmaya çalışın. Salatalığım bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Kavanozumu doldurdum. Çok da doldurmak istemiyorum. Biraz pay bırakacağım. Çünkü su ekleyeceğimiz için taşmalar olabilir. Bu kadar bizim için yeterli. Hatta şunu da koymayalım. Evet, 2 litrelik ölçü için, 2 litrelik kavanoz için daha doğrusu ölçü listemiz nedir onu söyleyelim. Şu şekilde 1 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Şeker turşunun içindeki asitin dengelenmesini sağlıyor. O nedenle mutlaka ekleyin. 1 yemek kaşığı limon tuzu ekliyorum ama bunları silme olarak ekliyorum. Yani kaşığımı tam olarak doldurmuyorum. 2 yemek kaşığı da salamura tuz ekliyorum. Kaya tuzu da kullanabilirsiniz ama sofralık tuz kesinlikle olmaz. Ya salamura olacak ya da benim daha önceki videolarımda olduğu gibi kaya tuzu olacak. Şu şekilde yarım çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Yarım çay bardağı da üzüm sirkesi ekliyorum. Neden ikisini ekledim? Çünkü ikisinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sadece elma ya da üzüm de yapabilirsiniz ama ikisinin daha çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, sirkemiz görmüş olduğunuz gibi kavanozumuzun tam şu noktasına geldi. Kalan boşluğu, yani şurayı doldurmak için ise üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyun herhangi bir ölçüsü yok. Kavanozun tamamını dolduracak kadar eklememiz gerekiyor. Bu arada suyunuzun kaynamış olması gerekiyor. Ilık ya da sıcak değil. Mutlaka kaynamış olması gerekiyor. Şu şekilde de bir kapağım var. Kapağımı da kullanıyorum. Ve iyice sıkıyoruz. Şu an sıcak olduğu için biraz zor oluyor tabii. Evet, kapağımızı iyice sıktıktan sonra bunu ters çevireceğiz. Ve bir gece bu şekilde bekleteceğiz. Ertesi gün tekrar düzelttikten sonra 10 gün boyunca bu şekilde muhafaza edeceğiz. Yani düz bir şekilde muhafaza edeceğiz. Ve önemli bir hatırlatmamızı da yapalım. Serin, kuru, güneş görmeyen, ışık görmeyen soğuk bir ortamda muhafaza etmeniz gerekiyor. Böyle bir ortamınız yoksa buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ama lütfen güneş ışığından uzak tutun. Bu arada kullanmış olduğunuz kapağın yeni olmasına ve vakumlanmış olmasına mutlaka özen gösterin. Bu püf noktalara ve detaylara uyduğunuz sürece eminim ki çok güzel bir kornişon turşu kuracaksınız. Aksi takdirde bozulmalar olabilir. Bu şekilde bekleteceğim ve 10 gün sonra size nasıl olduğunu tekrar göstereceğim. 10 günün ardından herkese tekrar merhabalar. Turşumu göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi rengi bu şekilde oldu. Hiçbir sıkıntımız yok. Oldukça berrak ve turşumuz olmuş durumda. Şu an açıp göstermek istiyorum.
Evet, turşumuz bu şekilde. Diğer videolarımda olduğu gibi bu videomda da bir doku testi yapacağım. Yakından göstereyim. Netleştirelim biraz. Hatta şu şekilde elime alayım. Daha ayrıntılı göstermek istiyorum. Evet, turşumuz olmuş durumda. Gördüğünüz gibi salatalığımızda herhangi bir ezilme, bozulma söz konusu değil. Bir de sesini duyurmak istiyorum. Sesinden de anlaşıldığı gibi turşumuz olmuş durumda. Şu şekilde içinde gösterelim. Turşumuzda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Tarifime uyduğunuz sürece ve püf noktalarına da dikkat ettiğiniz sürece siz de bu şekilde turşu elde edebilirsiniz. Bakın dokusunu da göstermek istiyorum. Rengi, kıvamı tam istediğimiz gibi 10 gün içinde bu şekilde turşu elde etmek tabii ki de mümkün. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi hemen bu videonun altında bulunan yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.